Birinci soruda masanın çapı iki artı iki kök ikiymiş. Yani bu uzunluklar iki artı iki kök ikiymiş. Çemberlerin merkezlerini birleştirecek olursak, yarıçaplarına R diyecek olursak, karenin köşegeni de iki R kök iki bulundu. O zaman masanın çapı iki R artı iki R kök iki eşittir iki artı iki kök ikiden. Burada iki R parantezini alırsak bir artı kök iki. Burada da iki parantezini alırsak bir artı kök iki bulunur. Bakın bir artı kökler sadeleşir. iki R eşittir ikiden R'miz bir bulunur. R bir ise karemizin bir kenarı iki bulunur. Diğer kenarı da ikidir. Karenin alanı da ikinin karesinden dört bulunur. C şıkkı. İkinci soruda kalınlığı beş santim olan metalin üçte ikisi kesilip atılıyor. Kalan kısmının içine de altın küre yerleştirilerek bir kupa tasarlanıyor. Metalin bu kalınlığı beş santimmiş. Kupanın tabanı da ikizkenar yamukmuş. Tabanları on, burası yirmi dört, buralarda yirmi beş yirmi beşmiş. Bu noktalardan aşağı dik indiriyorum. Burası on, buralar eşittir. yedi yedidir. yedi yirmi dört yirmi beş üçgeninden bu yükseklik yirmi dört bulunur. Altın kürenin metalle ortak uzunluğu yani bu yay yirmi pi santimmiş. Merkezle bu noktaları birleştirecek olursak bunlar yarıçaptır. Burası kürenin üçte biriydi. O zaman yüz yirmi derecedir. Yarıçapı bulacak olursak yay uzunluğundan yüz yirmi bölü üç yüz altmış çarpı çemberin çevresi iki pi r, o da eşittir yirmi pi. İşlemleri yapacak olursak bir bölü üç çarpı iki çarpı pi çarpı r eşittir yirmi pi. Pi'ler gitti. iki ile de yirmi sadeleşti, on bulundu. R de buradan üç kere on otuz bulunur. Yani kürenin çapı otuz artı otuzdan altmış. Metalin kalınlığı da beş santim artı yamuğun yüksekliği de yirmi dört santim. Bunları toplayacak olursak seksen dokuz bulunur. D şıkkı. Üçüncü soruda bir A B C D dikdörtgeninde C D kenar üzerinde bir E noktası alınıyor. A C köşegeni üzerinde bir F noktası alınıyor. E F ile F B birbirine dikmiş. B A C açısı otuz dereceymiş burası.
B F uzunluğu da üç birim. Bizden de E F uzunluğu soruluyor bu X. Z harfinden bu açı otuz derecedir. C köşesi de doksandır. Bir dörtgenin karşılıklı açıları doksan ise bu dörtgen kirişler dörtgendir. Köşelerinden çember geçer. Çizecek olursak. Bu kirişler dörtgeninde B E uzunluğu çaptır. otuzun baktığı yayla bu açının baktığı yay aynı yay. Burası da otuz derecedir. O zaman bu açı altmış derecedir. altmışın karşısı üç ise üçü kök üçe bölecek olursak kök üç ile genişletiyorum. üç kök üç bölü üçten kök üç bulunur x. C şıkkı. Dördüncü soruda bir arabanın lastiği ile kaportasının görünüşü verilmiş. İlk durumda lastik ile kaporta arasındaki mesafe on dört birimmiş. Burası lastiğin merkezidir. Burası on dört birimdir. Bu yarıçaplarda R diyecek olursak, ikinci durumda lastik tümseye çıkmış. Merkez buradadır o zaman. Buralar çemberin yarıçapıdır. R R'dir. Burası da R'dir. Başlangıçta merkezde bu mesafe R artı on dört kadardı. O zaman buranın da R artı on dört olması için buraya dokuz kalır. Başlangıçta bu mesafe de R artı on dörttü. Buranın da R artı on dört olması için buraya R eksi bir kalır. Burası da R eksi bir bulunur. Bu dik üçgenden dokuzun karesi artı R eksi birin karesi eşittir R karedir. Buradan işlemler yaparak R'yi bulabiliriz. dokuz, kırk, kırk bir diye bir özel üçgenimiz var. R yerine kırk bir verdiğimiz zaman bu üçgen sağlanır. Yarıçap kırk birmiş diyoruz. D şıkkı.